Merhaba arkadaşlar, BİM Market'e birbirinden güzel çiçek çeşitleri geldi. Hepsini size detaylıca göstereceğim fiyatlarıyla birlikte. Ee, bu güzelliklerin bakım bilgisini vereceğim arkadaşlar. Şimdi kalanşolar yirmi beş liradan, havortiyalar on dokuz liradan, orkideler yüz liradan satışta. Anneler Günü'ne özel gelen çiçekler. Şu an uğradığımda bu güzelliklerle karşılaştım. Sizlere de göstermek istedim. Bu vesileyle tüm annelerimizin, anne adaylarımızın, anne olmak için yanıp tutuşan tüm kadınlarımızın ve ayrıca melek olmuş tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Şimdi arkadaşlar kalanşolar ve havortiyalar sukulent türlerinden. Balkonumda yüzlerce sukulentin temel bilgilerini şimdi sizlere aktaracağım. Suyu seven sevmeyenler, güneşi seven sevmeyenler, ilaçlama döneminde neler yapıyorum, hangi ilaçları kullanıyorum, hangi aralıklarla suluyorum. Ee, bazı sukulentler suyu çok istiyor, bazıları suyu çok az seviyor. Güneşi tam olarak seven sevmeyen ve toprağında hangi vitaminler var, hangi gübreleri kullanıyorum, bakımlarında neler uyguluyorum, toprağımda neler var, hangi konumlara konumlandırdım, güneşi isteyen istemeyen türleri balkonuma özellikle üst tavan noktasına nasıl konumlandırdım, hepsiyle ilgili detaylıca size bilgiler vereceğim. Çok e, geniş ve açıklayıcı bir bölüm hazırladım sizin için arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hep beraber balkonuma geçelim. Bu güzelliklere nasıl bakıyorum? Böyle muhteşem nasıl çiçekler açıyor? Nasıl güzel büyüyorlar? Hepsini açıklıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu güzelliklerle geldim. Bunların bakım bilgileriyle ilgili olarak genel olarak bilgi vereceğim arkadaşlar. Suyu seviyor mu? Güneşi ne kadar seviyor? Neye ihtiyacı var? Ee, neler yapmalıyız? Bunlarla ilgili olarak e, yaşadığım tecrübelerden bilgiler vereceğim. Böyle birbirinden güzel sukulentler var. Ayrıca dikenler tacım hakkında, sardunyalarım hakkında hepsiyle ilgili olarak bilgiler vereceğim. Yine tavandaki güzelliklerle ilgili olarak bilgiler vermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar buradan başlayalım. Bu güzellikler Crispy B iki çok renklenmeyen bir tür arkadaşlar. Gün ışığı alsın yeterli. Sabah güneşi ya da ikindi güneşi onun için yeterli olur. Perle kışın muhteşem renk alıyor. Bu güzellik suyu çok seviyor. Çok fazla suya ihtiyacı var. Aynıyumlar yazın uyuyor, kışın uyanıklar. Ee, yazın e, gül formunu alıyorlar arkadaşlar. Şu an e, henüz havalar serin gittiği için şu an gül formunu almadılar. Yazın uyuyacaklar ve o dönemde sulamayacağız. Kış boyunca uyanıklar, kış boyunca besinlere devam ediyoruz. Şöyle Rosy Crow arkadaşlar, bu güzellik suyu çok fazla aramıyor.
Kalın yapraklı sukulentler suyu çok fazla aramıyorlar. İnce yapraklıların daha çok ihtiyacı var. E, graptolar yazın arkadaşlar biraz dinlenmeye geçecekler. Echeveryalara göre graptolar daha fazla yazın sıcaklarda dinlenmeye geçiyorlar. Onları e, sularken yazın dikkat etmemiz lazım. Şimdi şu dönemde sulamada hiçbir sıkıntımız yok. Çünkü havalar çok serin gidiyor. Henüz kış devam ediyor sanki. Cam balkonum kapalı arkadaşlar. Bir tarafı açık, şöyle karşısı açık, bu taraf kapalı. Çok ciddi bir rüzgar var çünkü. Dün de çok e, yağışlı, fırtınalı, rüzgarlı, e, yıldırımlı bir e, gündü. Şu anda da muhtemelen hava bozuyor, tekrar kapanacak gibi. Ama havalar ısınacak birkaç güne kadar inşallah daha rahat davranabileceğiz. Şimdi bu güzellikler arkadaşlar, bu çok fazla kışın renkleniyor. Yazın böyle açık renk oluyor. Çok fazla suya da ihtiyacı yok. Besin olarak da takviyelerine ben bunlara N P K verdim. Ayrıca topraklarında yavaş salınımlı gübre ve solucan gübresi var. Hatta son saksılarıma solucan gübrem bitmişti. Ya, e, yanmış ahır gübresi ekledim. Sardunyalarım için getirdim. E, bu rainbow arkadaşlar suya deli gibi ihtiyacı var. Güneşi seviyor ama yazın öyle güneşini sevmiyor. Uçlardan kurumalar yapıyor. Çok sık suya ihtiyacı var. Hemen yaprakları büzüşüyor. Hatta birçok defa daha çıkartıp su terapisine ihtiyaç duyan bir tür. Şöyle yanında agovaidesler var. Kışın harika, yaz, kış harika renklere sahip agovaidesler arkadaşlar. Kışın daha güzel renk, renkli oluyor. Yine burada e, pink trompet var. Bu güzellik de suyu çok seviyor. E, güneş gördükçe harika renkleniyor. Böyle muhteşem bir e, lila kinan var arkadaşlar. Bu güzellikte e, gün ışığında uçları, yaprak uçları beyaz pembeye dönüşüyor. Onun için güneşi seviyor. Bu First Lady, bu hanımefendi güneşi çok seviyor. Ben aldığımda böyle yapraklarında lekeler vardı. E, muhtemelen direkt olarak güneş altına çıkartıldığında minik lekeler oluşmuştu. Ya da aşırı rüzgardan, soğuğa maruz kalmaktan olmuştur. Ama bakın içeride çıkan yapraklar e, aldıktan sonra çıkmıştı. Bu güzellikler de gayet mutlu büyüyorlar. Suyu seviyorlar, besini seviyorlar. Çok fazla büyüyen, gelişen, devasa olan türler. Bu güzellikleri büyük saksıya aldım. Daha da büyük saksıya ihtiyacı olacak. Arkadaşlar e, güneşi seviyor ama keskin öğlen güneşini sevmiyor. Sabah güneşi ya da ikindi güneşini alırsak e, kalan şu fantastik bu. İnanılmaz güzel renklenen bir tür. Ama böyle hafif esintiyle olacak. Biraz fazla güneş aldığında, yani biraz susuz kaldığında yaprak uçları hemen kurutuyor. Bu güzellik suyu seviyor. Çiçeğini sevmiyor. Çiçek olduğunda inanılmaz güç kaybı oldu. Yine aynı bakımları uyguluyorum. Bu güzellik suyu seviyor arkadaşlar.
Alt yapraklarını çok kolay kurutuyor. Yeni temizledim alt yapraklarını. Suyu sevdikçe sürekli göbeğinden büyüyor. Bu Purple Pearl arkadaşlar suyu seviyor. Perle'nin hibriti harika bir tür. Agavoides, en çok suyu seven Agavoides'ım da bu oldu arkadaşlar. Ee, gerçekten alt yapraklarını yumuşatıyor. Özellikle şu an bahar dönemindeyiz diye galiba sık sulama ihtiyacı olan bir tür. Bu güzellikler şöyle göstereyim size arkadaşlar. İnce yapraklar seviyor. Kalın yap. Hanabicim bu yanındaki, bu Mina. Bu şekilde güzel türlerim var. Onlar da normal seviyor. Ne aşırı ne de az seviyor. Ee, Goya Binha arkadaşlar devasa muhteşem bir türüm. Güneşi çok seviyor. Ee, güneş gördükçe renkleri harika oluyor. Böyle alacalı da yapraklarında bir renk var gördüğünüz gibi. Yeşilli, morlu, kırmızılı geçişleri olan. Bakın şöyle yapraklarını harika tür. Üzerine e, ilaç lekelerini çok çabuk belli ediyor. Çünkü ayna gibi yaprakları var. İlaç lekelerini çok ciddi belli ediyor. Ara sıra su fışkırtarak bu güzelliği suluyorum, yıkıyorum yapraklarını. Böyle muhteşem linguas var. Çok hızlı büyüdü. Böyle droplu bir tür arkadaşlar bakın. Üzerinde urlu yapıları var. Ee, kışın muhteşem renkliydi ama şu an renklerini kaybetmeye başladı. Ee, bu güzellikte her ortama alışabilen sıkıntısız bir türmüş. Böyle Pollux. Pollux bizim e, sorunsuz büyüttüğümüz en güzel türlerden. Her yapraktan bebişler veriyor. Bu inanılmaz çoğalan, inanılmaz gelişen, devasa yaprakları olan, çok güzel büyüyen. Bakın şu formuna bakar mısınız? on beşlik saksıdan taştı artık. Maşallah sübhanallah daha ne kadar büyüyecek gözlemleyeceğim. Çok fazla da yavrusu oldu. Bu anaç bir polluxum arkadaşlar. Yanında bir agovides var. Sıcakla birlikte renk kaybına yaşıyor. Bu da suyu seviyor. Ayniyumlar arkadaşlar, kivi benim en çok sevdiğim ayniyum türü. Hep bundan bahsediyorum. Tricolor bu üç rengi olan içerisinde gördüğünüz gibi. Şurada da annesi var. Bakın anaç olan. Böyle harika renkler aldı. Güneşi çok seviyor arkadaşlar ama yaz güneşinden koruyacağız. Yazın bunlar dinlenmeye çekilecek. Mümkün olduğu kadar kurumayacak şekilde sulayacağız. O kadar az suya ihtiyaçları var yazın. Kışın tekrar heybetli bir şekilde geri dönüş yapacaklar. Çok fazla çoğalan, inanılmaz yavrulayan, böyle sürekli kollar atıp yavrular ver, veren bir tür. Bu güzellikte kış boyunca bitki besinleri kullandım, sıvı solucan gübreleri kullandım bu güzelliğe. Yine ilkbaharın girişine N P K kullandım ama şimdi yaza girerken bunların artık bakımları bitti. Bunlar tamamıyla uyuyacaklar. Bu güzellik arkadaşlar aurikulam çok fazla suyu seven bir tür. E, mini vardı bende, bu da büyüğü. Bakın yaprak uçları kurumaya başladı. Biraz diğerleriyle aynı suladığımda, genellikle hafta sonları şu dönemde suluyorum e, sukulentlerimi. Sedumlarımı iki üç güne bir suluyorum. Ama e, Echeveria ve Graptolarımı şu an haftalık suluyorum. Onlarla bir suladığım için susuz kaldılar. Uçları kurumaya başladı. Yani bir haftalık sulama bunlara yeterli değil. Böyle yine muhteşem ayniyumlar var. Uyumaya başladı arkadaşlar. Gül formunu almaya başladığında diyor ki beni rahat bırak lütfen diyor. Beni çok az sula. Daha gölge yere al. Daha fazla enerji kaybım olmasın. Dinleneyim. Gül formunu alayım. Yazı, tekrar yaz bittikten sonra ben uyanacağım. Güzelliğimle geri döneceğim diyor. Böyle muhteşem türler. Bu, bu türümde suyu seviyor. Bu şekilde arkadaşlar Neon Breakers suyu seviyor. Agavoides, bu Agavoidesler çok fazla aramıyor suyu. Böyle de muhteşem Heart Delight var arkadaşlar. Bu Heart Delight da droplu bir tür. Ee, çok e, keskin öğle güneşini sevmiyor. Hemen dropları etkileniyor. Sabah ve ikindi güneşini seviyor. Ben e, gölgeleme filesine geçeceğim arkadaşlar. Çünkü bir gün hava çok soğuk on beş derece, bir gün yirmi beş derece. Bu güzellikler de ne yapacağını şaşırdılar. Evet, böyle kalın gövdeli muhteşem bir kristatım var arkadaşlar. Kristatlar tek gövdeye bağlı. Bunlar e, morfolojik bozukluk arkadaşlar. Genetik olarak bir bozukluk olduğunda böyle kristat yapısını alıyorlar. Ama, ama bu halini biz çok seviyoruz. Çok güzel görünüyor. Bu güzelliklerde çok fazla suya ihtiyacı yok. Yine yanında Agavoides var. Şöyle yine para ağacının variegata olan türü var arkadaşlar. Yanında da Blue, um, Blue Prince var arkadaşlar. Bu mavi prens. Bir de e, benim siyah prensim var. Suyu sevmiyor arkadaşlar. Siyah prens de Blue Prince de çok fazla suyu sevmiyor maalesef. Hele Blue Prince hemen e, Black Prince hemen e, yapraklarını döküyor. Böyle çok güzel bir e, Thriller Pearl'üm var. Suyu seviyor arkadaşlar. Altlardakinin çok yumuşak olmasının nedeni bunları köklendirmek için bıraktım bu şekilde. Annelerin altına, onun için birazcık daha yumuşak gözüküyor. Bu Agavoides'ın suya çok fazla ihtiyacı yok. Böyle harika bir Graptoveria Bashful'um var. Bakın bolca yavrular verdi. Bunu da çok fazla suyla arası yok. Haftalık şu an sulamam yeterli. Hatta daha az suluyorum diğerlerine göre. Böyle bir şaviyanam var arkadaşlar. Çiçeğini görüyor musunuz? Muhteşem görünüyor. Bu güzellik suyu çok e, suyu seviyor, güneşi seviyor, esintiyi seviyor. Çok mutlu büyüyor. Evet, trompettem arkadaşlar. Trompettem suyu çok seviyor. E, güneş gördükçe böyle morlar, harika bir renk alıyor. Purple Pearl en mor, en güzel türlerimizden arkadaşlar. Yazın bu perle ile aynı olacak. Perlenin hibriti yine Red Ruby ile Purple Pearl birbirine çok fazla benziyor. Bu e, pardon bu Red Ruby arkadaşlar şu an renk kaybı olduğu için karar veremedim. Yanındaki etiketinden gördüm. Şimdi bu Red Ruby kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Bakın bu da Purple Pearl, bu da mosmor oluyor. Şöyle göstereyim, mor rengini alıyor. Bunlar hepsi şu perlenin hibritleri. Ama bir aya kadar bunların hepsi bu renk olacak. Tamamıyla perde, perle ile ayırt edemeyeceğiz. Kışın rengini ayırt ediyoruz. Bu mor oluyor, bu da kırmızı oluyor. Şu an için e, rengini biraz anlayabiliyoruz ama biraz daha havalar ısındığında rengini anlayamayacağız. Perle ile birebir benzerlik gösterecek.
Böyle muhteşem perlelerim var arkadaşlar. Göstereyim. Perlenin de birkaç rengi var. E, kimisi birazcık daha kızıl, kimisi biraz daha mola, mora ve biraz daha sarı olan türü var arkadaşlar. Üç rengi de bende var. Şöyle size bu güzellikleri göstereyim. Loella Red, bu da kıpkırmızıydı. Bakın alt yaprakları hala kırmızı. Altlarındaki yaprakları yatırmıştım. Kuruyanlar var içerisinden bebek verir diye düşünüyorum. İnşallah e, orada bekletiyorum. Kışın çok renkliydi. Şu an açıldı. Springtime arkadaşlar, bu da krasula türü. Bu güzellik suyu seviyor. Şimdi bu arkadaşlar muhteşem bir e, Carlilux. Bu da kıpkırmızıydı. Bunun da rengi açıldı. Bunun da rengi açıldı. Bu da şu an aradaki yirmi dereceleri gördüğünde hemen rengi açıldı. Böyle de muhteşem e, yine ismini hatırlamaya çalıştığım arkadaşlar Drakon var. Bu Drakolarda e, çok fazla sevmiyor suyu. Bu güneşte çok fazla aramıyor. Güneşi görmezse biraz yeşil oluyor. Görüyorsa birazcık mora benziyor. Kenarları sararıyor. Şöyle yaprakları, büyük yaprakları sararıyor. Orta kısmında birazcık koyu yeşil mor arası bir renk, ebruli bir renk tonunu alıyor. Ama çok fazla renklenen bir tür değil. Bu Fred İpsi arkadaşlar. Fred e, suyu çok seviyormuş. İlk başlarda birkaç yaprak kuruttum. Sonradan alıştım artık. Bu da Fred'in orijinal Fred'im. Bakın yanında ikisi yan yana. Arkadaki variegata olan, e, onun rengini henüz görmedim. Variegata olanın sadece şu an için kenarlarındaki beyazlığı görüyorum. İnşallah pembeleştiği günleri de görürüm. Bu şekilde yine arkada Colorata Ice var. Dikenler tacım suyu çok seviyor arkadaşlar. Yine arkadaki türleri de size anlatmaya çalışacağım. Dikenler tacı suyu çok seviyor. Şu an bir gün durup bir gün suluyorum. Ama e, yazın e, neredeyse her gün suluyorum. E, çok kuru bir iklimde olduğum için her gün suluyorum. Ama ılıman nemli bir iklime sahipseniz bu kadar sık sulamanıza gerek yok. Suyu çok seviyor. Su verdikçe bu güzellikler çiçek açıyor. Bunun en çok ihtiyacı olan da arkadaşlar sıvı solucan gübresi. Ben sürekli sıvı solucan gübresi veriyorum. Toprağına da yanmış ahır gübresi koydum ya da katı solucan gübresi koyabilirsiniz. E, M P K döneminde bu güzelliklere de verdim. Böyle coştular, birbirinden güzel çiçekler açtı. Yıl on iki ay boyunca çiçekte kalan bir tür. Yeter ki güneş görsün, yeter ki bolca bolca güneş alsın arkadaşlar. Güneş ne kadar güneş görürse o kadar çok e, çiçekler verir. Bakın yaprak e, çiçek uçlarından tekrar tekrar çiçek çıkartır, uzatır. iki üç kat çiçek olur. Şöyle şurada görüldüğü gibi bakın. Böyle sürekli olarak çiçekler verir. Yer değişiminden nefret eder. Asla ve asla yer değişimi yapmayın arkadaşlar. Bir yere koyun ve orada kımıldatmayın. Sadece kışın ziraidi onlardan koruyoruz. Yazın da gölgeleme filesi arkasında yıl on iki ay çiçekli, çiçek açan bir türüm. Sardunyalar hepimizin, ah şu arada unutmayalım. Burada sıklamenim var. Sıklamen de kışı çok sever, soğuğu sever. Şu an sıcaklar başladığı için arkadaşlar, yani ara ara yirmi beş derecelerin üzerine çıktığımız için Çiçeklerini kurutmaya başladı. Yazın dinlenmeye çekecek soğanlı bir türdür. Suyu çok seviyor. iki üç güne bir ben kış boyunca suladım. Besin takviyesi sürekli yaptım. Besin takviyem de benim dediğim gibi sıvı solucan gübresi. Sıvı solucan gübreniz varsa gerçekten hiçbir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Burada da sevgiyi çok seven, inanılmaz sevgi isteyen, sevilmeyi çok seven bir karamelim var. Karamel, karamel yine pür dikkat, e, sokaktan geçenleri izliyor. E, Karamel mahallemizin muhtarı. Gelip geçen herkesi listeliyor arkadaşlar. Şimdi burada da harika sardunyalarım var. Sardunyalar biliyorsunuz suyu seviyor. Ee, birazcık geçirgenlik olsa toprağında, bahçe toprağı, orman toprağı, ne toprağı kullanırsanız kullan, kullanın. Ee, çok sağlıklı büyüyor arkadaşlar. Yeter ki ben toprağına bunun ayrıca e, yumurta kabuğunu fırınlıyorum. Yine bütün toprak karışımlarında var. Bunu da ekliyorum. Bu güzelliğe de yine toprak karışımında yumurta kabuğum var. Ayrıca bolca yanmış ahır gübresi var. Bolca tomurcukta çiçek de olmasını istiyorsanız sıvı solucan gübresini bol bol verin. Muhteşem çiçekler açacak. Yine burada da farklı sardunyalarım var. Bakın böyle harika sardunya çeşitlerim var. Fidelediğim sardunyalarda içinde arkadaşlar geçen yıldan bolca fidelemiştim. Ayrıca pencere pervazımda da sardunyalar var. Şöyle öbek öbek harika renklerini çok seviyoruz. Sardunyasız ev neredeyse yoktur. Annelerimizin bizlere mirasları, anne kokusu taşır bu güzellikler. Böyle bolca tomurcukları, bolca çiçekleri olsun. Böyle güzel, geniş yapraklı, hoş yapraklı olsun istiyorsanız suyunu eksik etmiyorsunuz. Keskin öğlen güneşini sevmiyor ama ilkbahardaki öğlen güneşi keskin olmuyor arkadaşlar. Yazın mutlaka gölgeleme filesi ya da sabah güneşi gören ya da ikindi güneşi gören bir yere konumlandırın. Yazın öğlen güneşini asla sevmiyor. Yazın bu güzelliklerin hepsi korumaya alınacak ama şu an için yeterli. Şu an çünkü sürekli kapalı, açık, bulutlu, yağmurlu bir havadayız. İlkbahar havasında. Şimdi burada da arkadaşlar bakın yavrularım var. Yavrular suya çok fazla ihtiyacı var. Sukulent yapraklarından büyüttüm bebişler bunlar. Şu an kış renklerini kaybettiler. Hepsi yeşile dönmeye başladılar. Çünkü daha fazla güneşin altındalar. Özellikle pencere pervazındakiler. Böyle de bebişler arkadaşlar. Bu pervazdakiler daha fazla rüzgar alıyor. Daha fazla güneş aldığı için bunlar renklerini kaybetmeye başladı. Kışın güneş ve soğukla birlikte çok güzel renkleniyorlar. Ama havalar ısındıkça renklerini kaybediyorlar. Yine burada bir saksı dolusu yine bebişlerim var. Böyle hala renklerini içerisinde muhafaza edenler var. Ee, bebişlerin annelere göre daha fazla su ihtiyacı var. Anne sukulentlerin daha az ihtiyacı var arkadaşlar. İnce yapraklıysa suya daha fazla ihtiyacı var. Kalın yapraklıysa suyu daha az istiyor demektir. Sedumlar arkadaşlar, bunlar sudan hiç korkusuzca verebilirsiniz. Neredeyse üç güne bir sulamaya çalışıyorum ben bu güzellikleri.
Ee, yine yaz döneminde de sulamaya bolca devam edeceğim. Böyle krasulalarda suyu seviyor. Krasulaların tek düşmanı kışın ziraidonlar. Hiçbiri ziraidona dayanmıyor arkadaşlar. Sadece semperler dayanıyor sukulent türlerinden. Diğerleri dayanmıyor. Şu güzellik suyu çok seviyor arkadaşlar. Kalp kalbe karşı çiçeği şu an gün ışığını size tam denk getirmeye çalışıyorum. Burada yakut kolyeleri var. Onları atladım ben size. Şöyle yakut kolyeleri var arkadaşlar. Güneşi çok seviyor. Şöyle göstermeye çalışacağım size. Yakut kolyeleri güneşe bayılıyor. Suyu çok seviyor. Eğer su vermezseniz yaprakları minik minik kalıyor. Yine arkada da e, muz sukulent olarak bildiğimiz bu yakutun tesbihin muadilleri var arkadaşlar. O da suyu çok seviyor. O, güneş görürse biraz sarıya dönüyor. Güneş görmezse biraz yeşil kalıyor. Böyle yakutlar ne kadar güneş görüyorsa o kadar mor oluyor arkadaşlar. Krasulalarda bu türlerin hepsi güneşi çok seviyor. Şöyle size göstereyim yan yana. Muhteşem güzellikler. Şöyle dikkatlice yine üstten devam edeyim başınıza döndürmeden. Evet, burada bir pembe telgraf çiçeğim var arkadaşlar. Şöyle size çiçeğini de göstereyim. Hatta bu şekilde odaklayabilirsem. Bu güzellik arkadaşlar yaprağına su, su değmesini asla sevmiyor. Suyu yaprağına değdirmeden kesin kesin e, yanlarına sokun. E, toprağın içerisinde sapladığınız anda nemli toprakta olsa hemencecik tutuyor. Çok güzel çoğalıyor. Bir tane kök almıştım, bir sürü oldu. Ee, yine burada dikenler tacım var. Şurada leş kaktüslerim var arkadaşlar. Suyu çok seviyor. Leş kaktüsleri diğer kaktüslerden farklı olarak. Yine çok fazla kaktüsüm var ama şu an onları gösteremeyeceğim size. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın burada da leş kaktüslerim var. Bunlar da suyu çok seviyor. Bolca çiçekler verecek bana. Geçen yılda verdi, sizlerle paylaşmıştım. Şöyle size üstteki güzellikleri göstermeye çalışayım. Dikkatlice aralarından telefonu geçirerek güzellikleri göstermeye çalışacağım. Bakın kalanşolara gelelim. Kalanşolar benim en sevdiğim çiçeklerden arkadaşlar. Kalanşolar suyu seviyor ama toprağı kuruyunca sulamayı seviyor. Kış güneşini seviyor, ilkbahar güneşini seviyor, yaz güneşini sevmiyor. Yazın dinlenmeye geçiyorlar. Yazın dinlenmeye geçtiğinde gölge bir alan alıyoruz ama şu an bakın çok güzel güneş alıyorlar buradan. Özellikle ikindi güneşini tam alıyorlar. Tam istedikleri şekilde ben bunları buraya konumlandırdım. Kalanşolar ilaçla yaşayan türler arkadaşlar. İlaçlama yapmazsanız unlu bit ve mantar olur. Onun için haftalık olarak insektisit, aylık olarak fungusit ilaçlaması yapıyorum. Her renk kalanşom var. Burada da tesbih çiçeklerim var. Şöyle göstereyim. Yine geride tesbih çiçeklerim var arkadaşlar. Şurada da bir gösterebilirsem variegata bir tesbih çiçeğim var. Umarım gösterebilmişimdir. Yine burada tesbih çiçeğim var. Yine arkaya doğru size göstereyim.
Bakın burada da çoğalttığım tesbih çiçekleri var. Bunlar da suyu seviyorlar. İlaçlamayla, sulamayla çok güzel büyüyorlar. Burada da çoğalttığım tesbihler var. Şöyle size göstereyim. Tesbih e, sukulentleri ben çok seviyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Beyaz saksıların üzerine yeşil yeşil harika duruyor. Ben tesbih çiçeğini güneşte sevmiyorum arkadaşlar. Güneşe koyduğunuzda sarı kahve arası bir renk alıyor. O rengini sevmiyorum. Bu nedenle böyle şimdi karameli birazcık yerinden oynatarak size göstermeye çalışacağım. Ee, o kahve, sarı kahve tonunu sevmediğim için ben böyle konumlandırdım. Dolaylı güneş alıyor. Böyle bu güzelliklerin hepsini hortumla yukarıya doğru, benden yirmi santim yukarıdalar. Hortumla suluyorum. Bana hiçbir engelleri yok arkadaşlar. Bana dokunmuyorlar. Böyle yukarıda konumlandırdım. Harika görünüyorlar. Şimdi size dışarıdaki güzelliklerin farkını göstereceğim arkadaşlar. İçeridekiyle tabii ki karamel bana izin verirse şu an bir sandalyemde, bir masanın üzerinde, her yerde her yerde karamel. Karamel yoğun sevgiyi seviyor. İnanılmaz ilgiyi seviyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok tatlı maşallah. Böyle her an yanımdan ayrılmayan karamelim. Şimdi dışarıdaki saksıları size göstereyim. Arkadaşlar bunlar sürekli olarak şöyle göstermeye çalışacağım. Biraz e, size göstereyim. Rüzgarla sesim anlaşılmayabilir. Gösterdikten sonra size bilgiler vereceğim. Bakar mısınız şunlara? Böyle muhteşem sukular, muhteşem sukular. Bolca da çiçekler verdiler. O çiçeklerini de keseceğim. Şu rüzgarlar biterse inşallah çiçeklerini keseceğim arkadaşlar. Şimdi bunlar hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Rüzgardan sesim anlaşılmaz diye bu şekilde bilgi vereceğim. Bunlar rüzgar altında, böyle sürekli rüzgar altında olduğu için bunlar sulamayı çok seviyor arkadaşlar. Dışarıdakileri şu an yağmurun altında kaldılar. Bunlar bir gün yağmur yağıyor, bir gün duruyor, bir gün yağıyor. Hiç almadım, hiç korumaya almadım. Sadece ziraidonlardan koruyorum. Ziraidon dışında tamamıyla buradalar. Hatta şöyle biraz daha ilerleyebilirsem şöyle göstereyim size. Ziraidon dışında sürekli balkondalar. Sürekli burada kalıyorlar. Çok mutlu, mutlu mesut da büyüyorlar böyle. Bu güzellikleri vitaminlerini verdim. Ya zaten yağmur, yağmur suyunda çok fazla azot var arkadaşlar. Bolca azota maruz kaldılar. İçeridekiler bu kadar yağmur suyu görmüyor. Ara sıra yağmur suyu toplayıp bu güzelliklere vermeye çalışıyorum. Ama onun dışındakiler, içeridekiler bu kadar yağmur suyu görmedi. Hele ki bu ilkbahardaki yağmur sularından asla korumaya almadım. O şekilde gayet mutlu büyüyorlar. Onlar e, ilaçlamasını da yapıyorum arkadaşlar. Vitaminlemesini de yapıyorlar, yapıyorum. Ama suyu daha fazla istiyorlar. Çünkü sürekli rüzgar altındalar şu an için. Aşırı fırtınalı rüzgar bizim yaz dönemimizde olmuyor. Kışın bu ilkbahar dönemlerinde rüzgar oluyor. Ama fırtına normalde görünmüyordu. Şu sıralarda Depremden bu yana sık sık fırtınalara oluyor maalesef. Onlara da çok sık kuruyor. Onlara da sulamasını yapıyorum hortumla. Yine içeriye alarak üstteki saksıları suluyorum arkadaşlar. O altı otoparka bakıyor. Bu yan tarafta da yeşil alana bakıyor. Her şekilde üsttekiler de balkon içinde zaten sulamalarımda. Ortalama iki saat sürse de sulamam gayet keyifli oluyor. Terapi gibi geliyor. Şu anda da yıllık izindeyken bu güzelliklerin bakımları hakkında sizlere bilgiler vermek istedim. Haftalık insektisit ilaçlaması, yani unlu bit ve böcek ilaçlaması yapıyorum. Aylık olarak arkadaşlar fungusit yapıyorum, yani mantar ilacı yapıyorum. Bu şekilde korumaya alıyorum. Şimdi biz ne kadar dışarıdan aldığımız bir çiçeği ilaçlayıp içeriye balkona almış olsak da, yani seradan aldığımız, çiçekçilerden aldığımız bir çiçeği mutlaka ilaçlayarak buraya balkonumuza getiriyoruz. Değilse biliyorsunuz e, kesinlikle hastalık bulaşma riski çok yüksek oluyor eğer serada bir hastalık varsa. Şimdi e, ilaçlama yaptığımız halde arkadaşlar şurada özellikle değinmek istiyorum. Ben hiç ilaçlama yapmadan büyütüyorum. Bu e, arkadaşlar e, maalesef çok mümkün olmuyor. Çünkü e, eğer evinizin etrafında başka bitkiler varsa, e, herhangi bir, mesela burada e, güller var arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışırsam burada bizim sitemizin bahçesinde yeşil alanımızda çok fazla güller var. Gülleri ben ara ara ilaçlıyorum mantar ilacıyla, biliyor musunuz? İnip ilaçlıyorum çünkü o güllerdeki mantar sporları uçuşarak buralara gelebilir. Bundan korumak için yine ilaçlıyorum. İlaçlama yapmadan maalesef riski almış oluruz. Biz de bunları zaten servet ödüyoruz. Çok pahalı bir hobimiz var. Ama küçücük yirmi liraya elli liraya aldığınız minik paketlere göre, büyüklüğüne göre en fazla yüz liralık bir ilaç aldığınızda size zaten iki yıl gidecek. Yani kafanız rahat olur, içiniz rahat olur. Ama ilaçlama döneminde dikkat etmeniz gereken, evcil hayvanlarınız varsa uzak tutmanız lazım. Eldiven giyerek, maske takarak ilaçlarsanız kendinizi de korumuş olursunuz. Zaten açık alanda, balkonda yetiştiriyoruz sukulentleri, içeride yetiştirmediğimiz için gayet güzel ilaçladıktan sonra havalandırıyoruz. Sonrasında balkonu yıkıyorum. Çok daha kolay oluyor. Ee, başka bilgiler arkadaşlar, ilkbahar dönemi bolca bakım dönemiydi. Tüm hepsini size aktardım. Neler verdim, hangi gübreler verdim, hangi vitaminler verdim, hepsini anlattım sizlere. Şimdi artık bundan sonra sıcaklar başlayacağı için artık Mayıs'ın sonlarına geliyoruz. Sıcaklar başlayacağı için arkadaşlar artık hiçbir gübre vermiyoruz. Hiçbir şekilde bu güzelliklere ekstra bir besin vermiyoruz. Çünkü yazın aşırı sıcaklarda bir de besini verdiğinizde çok ciddi derecede şoka uğrarlar. Gelişimlerini etkiler. Yazın dinlenmeye geçecek birçoğu. Dinlenmeye geçtiği için de kesinlikle bu güzelliklere yazın besin vermiyoruz. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım yararlı videolar olmuştur. Yararlı bir bakım bilgileri içermiştir arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında bana sorarsanız ben cevaplıyorum. Hepsine itinayla yine Instagram'dan sorduğunuz sorulara, attığınız resimlere de dönmeye çalışıyorum. Hepsine hemen hemen dönmüşümdür. Eğer dönmediğim olursa da mutlaka yeni bir hatırlatma mesajı atarsanız dönerim arkadaşlar.
Şu ipek çiçeği de arkadaşlar suyu çok seviyor. Ben bunu günlük suluyorum. Ee, bu güzellikler güneş görünce açar, gün batarken de çiçeklerini kapatır. Muhteşemdir. En güzel çiçeğim de burada karamel. Karamel benim balkonumun en nadide çiçeği. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Şu güzelliklere bağlı kalın. Allah'a emanet olun.